Ya yağmur başladı, koş. Ya bir şey diyeceğim. Bana çok kızmadın değil mi?
Az kızdım.
Ya ne bileyim. Belki motorumu tekrar almak istersin dedim.
Sen bizim aramız düzelsin istiyorsun.
Ya bilmiyorum. Tam olarak ne istediğimi ben de bilmiyorum ama bildiğim ve emin olduğum tek bir şey var. O da Rana Hanım'ın seni çok sevdiği. Ha? Alo Selin, neredesin? Daha doğrusu neredesiniz?
Ay Nazlı ben Şile'deyim. Beni buradan alsanıza.
Vay, Ali ile romantik durumlara.
Doğru mu duydum?
Ay iyi halt ettim ya.
Nazlı ne diyorsun? Seni anlamıyorum.
Ya şey, ben Ali ve seni ağzımdan kaçırdım da.
Ciddi mi?
Yani.
Ya alın beni buradan hadi. Ali beni bırakıp gitti. Atlayın bir taksiye gelin. Hem Ali'nin arabası da burada. Onunla döneriz.
İyi tamam, tamam. Savaş Bey, bugünkü programımız önce Şile, sonra bar.
Tamam gidelim ama bana her şeyi anlat çünkü hiçbir şeyden haberimiz yok.
Ya tamam, gidelim önce bir Selin'i kurtaralım, anlatırım. Ya da o anlatır.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben var ya bak.
Bak, anlamıştım deme, ben bile anlamamıştım. Hadi kalk, yürü.
Madem şov yapacaksın, ne olacaksa olsun artık. Ama o adama bir şey yapmana izin vermeyeceğim.
Ya yürü hadi hadi.
Ne yapıyorsun Haluk ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Evet, ne söyleyeceksen söyle.
Konuşmaya geldik işte. Sevilay yoldan gelsin konuşacağız. Ne oldu? Şaşırdın değil mi? Beklemiyordun çünkü.
Bak, Ali'yi karıştırma.
Neden? Başından beri karışmadı mı Ali?
Tamam, şimdi burada ne oluyor? Biri bana anlatabilir mi artık?
Oo. Oo. Sen buradan barın içini de görüyorsun. Vay.
Tamam o zaman planı değiştirdim. Biz baş başa konuşacağız.
Tamam. Ben de geleceğim.
Yok sen dur. Şimdi dostça bir konuşma olmayacak aramızda. Sen arada kal istemem. Annen geldiği zaman sizi dahil ederiz bize. Sen bizi oradan izle. Tamam.
Olmaz öyle şey. Bak. Kapıyı baba! Baba! Aç şu kapıyı! Aç şu kapıyı! Aslan herif.
Öğrenmişsin.
Öğrendim.
Ne olacak şimdi?
Seni mahvedeceğim. Sonra Sevilay'ı mahvedeceğim. Sonra gerçeği söyleyeceğim. Gözlerinizin içine baka baka gerçeği söyleyeceğim. Hepimiz buradayken öğrenecek.
Bu mudur yani planın? Ali'den de mi intikam alacaksın?
Ha. Oo. Çok sahiplenmişsin bakıyorum Ali.
Ne yapıyorsun sen?
Bana söyle şimdi. Oğlunu geri almak için mi döndün? Ne zamandan beri biliyorsun? Söyle bana.
Haluk, bak saçmalıyorsun. Bu iş çok fazla uzuyor. Ne yapacağız? Kavga mı edeceğiz?
Bilmem. Karşılık vermeyecek misin?
Ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın?
Manyak! Kalk doğrul. Karşılık vermeyecek misin?
Hayır vermeyeceğim. Vermeyeceğim karşılık.
Keyfin bilir. Bak bizi izliyor. Bak bakalım kim daha iyi bak.
Delisin sen ya. Gerçekten delirmişsin. Ne yapıyorsun? Aklınca beni mi ezeceksin yani?
Nasıl olsa gerçeği öğrenmeyecek mi? Şimdiden görsün babasının ne mal olduğunu, babasının nasıl bir şerefsiz olduğunu, benim önümde nasıl yok olduğunu görsün. Sen hatayı en başından yaptın, en başından.
Korkunçsun sen ya, korkunç. Ali'nin karşısında ne yapıyorsun? Onu da cezalandırıyorsun, farkında mısın?
Bundan daha güzel bir anlatım olabilir mi? Güçlü olan ayakta, güçsüz olan yok olacak. Ben sizi mahvedeceğim, böcek gibi ezeceğim. Sonra da gerçeği söyleyeceğim. Olduğun yerde kal.
Yalvarırım sana bak, bütün suçlu benim, ne yapacaksan bana yap.
Anne.
Anne aç şu kapıyı!
Sevilen'e dokunma!
Haluk lütfen. Ne istersen yaparım.
Yapacaksın zaten.
Ali nerede?
Bak hadi nerede? Bak. Ona bir şey söyleyelim mi? He?
Haluk ne olursun.
Anne. Şimdi ikiniz de beni iyi dinleyin. Size bir defaya mahsus bir teklif bu. 24 saat içinde defolup gideceksiniz buradan. Sizi bir daha bu şehirde görmeyeceğim. Anladın mı? İkiniz de birden. Bak. Geldi. Ha, hanginiz söyleyeceksiniz şimdi doğruyu? Sen mi söyleyeceksin yoksa sen mi? Yoksa ben mi söyleyeyim? Söylüyorum.
Sakin ol, çekil. Aşkım sakin ol lütfen. Ha, İyi misin? Tamam biliyorum, her şeyi biliyorum ben. Tamam sakin ol lütfen. Lütfen Haluk.
Benim
Tamam biliyorum. Biliyorum ama lütfen burada öğrenmesin. Lütfen hadi gel dışarı çıkalım. Seni burada bırakmayacağım ben, hadi.
24 saatiniz var. Konuşun.
Hayatım yürü. Bana bakar mısın?
Ya.
Bir dakika bir sakin ol Haluk, sakin ol. Bana bak. Sakin ol artık. Böyle olmaz. Ali senin oğlun, onun bir suçu yok. Ne yapmaya çalışıyorsun? Tamam, sakin. Hadi gel gidelim buradan. Hadi.
Neydi bu şimdi? Gidip de ona sormayayım şimdi, neydi bu?
Ali.
Bana söyleyeceğiniz bir şey var mı sizin? Konuşsanıza ya!
Baban.
Ney babam? Ney, kıskanmış mı? İlişkinize ceza mı kesiyor? Söyleyin, anlatsanıza!
Oğlum her şey göründüğü gibi işte.
Tamam. Polis arayayım.
Yok yok yok, arama arama. Yani öyle kalsın. Kapansın bu hadise artık.
Nasıl kapansın ya? Adam beni esir etti. Ortalık nasıl kapansın?
Ali. Benim hatırım için oğlum ne olur.
Siz normal değilsiniz. Benden uzak durun. Benden uzak durun. Tamam mı?
Bakayım.
İyiyim iyiyim, yok bir şey.
İyi misin sen?
Sevilay, sen niye buradasın şimdi?
Hala söylememişsin, teşekkür ederim. Ali'ye de söyleme, olur mu?
Bunu söylemek için mi kaldın?
Ali'ye ben açıklarım. Tamam mı?
Sevilay, ben bunu yapmayacağımı sana zaten söylemiştim. Seni sevdiğim için.
Teşekkür ederim. Ben gideyim artık. Hoşça kal.
Görüşürüz.